Herkese merhabalar. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Ben Fatih Çelikbaş. Hepinize selamlar ve sevgiler sunuyorum. Bugünkü oyunumuzun ismi Meta Forms. Bir mantık oyunu. Eğer ki Sudoku çözdüyseniz ve daha önceki benim oyunlarımı çözdüyseniz mantıkları aynı. Belirli ipuçlarında bir platformumuz var ve bu platformumuza ipuçlarına dikkat ederek bazı şekilleri yerleştirmemiz istenecek. Şöyle bir oyun alanımız var ve soruların yer aldığı bir kitapçık var ve ipuçları var. İpuçlarına göre şekillerimizi buraya yerleştireceğiz. Şekillerimizi arkadaşlar 3 tane renk ve 3 tane şekil. Kırmızı, sarı ve mavi, kare, daire ve üçgen. Verilen kitapçık ve ipuçlarıyla bu şekilleri şuraya yerleştirmemiz bizden bekleniyor. Başlangıç seviyesinin 14. seviyesi, başlangıcın 14. sayfasındayız. Buradan ben bir örnek çözeceğim. Anlaşılmayan bir nokta olduğunda siz de bana yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben bu oyunları, bu videoları öğrencilerim için çekiyorum. Ve bu oyunu yayınladığıma göre önümüzdeki haftanın soruları bu Metaforms'tan çıkacak sevgili öğrencilerim. O yüzden iyice izleyin ve anlamadığınız nokta olduğunda WhatsApp'tan ya da yorumlarla bana ulaşabilirsiniz. Evet, başlangıç seviyesinin 14. sayfasındayız ve şuradaki ipuçlarının hepsi bir oyun için. Şimdi şu ipuçlarını bir inceleyelim. Şuradaki taralı dalgalı kısmı gördüğünüzde oraya muhakkak o şekli getireceksiniz demek. Yani şurada bakın üçgen var, kırmızı üçgen ve şurada bir şey var, dalgalı bir yer var. Demek istediği şey şu: kırmızı üçgen kesinlikle buraya gelecek. Sarı kare kesinlikle şuraya gelecek. Mavi kare buraya gelecek. Kırmızı daire buraya gelecek falan filan. Yani bu dalgalı kısmın yanındaki şekil kesinlikle oraya geleceğini gösteriyor. Sonra bazı yerlerde kalem göreceksiniz farklı renklerde. Bu diyor ki rengi belli ama şekli belli değil. Yani şunu demek istiyor. Mesela bakın burada bir tane mavi kalem var. Şurada da bir dalgalı yer var. Diyor ki bu dalgalı, bu kareli kısma kesinlikle bir mavi renkli bir şey gelecek. Ama onun şeklini size ben söylemiyorum diyor. Bu bir ipucu ve siz diğer yerleştirmelerden ne kalıyorsa onu koyacaksınız. Zaten şuraya baktığınızda bakın mavi kare, mavi daire yerleştirilmiş. Kesinlikle buraya kalan mavi üçgen.
Bunu anlamanız gerekiyor. Yaparken zaten hepsini yerleştirdiğinizde karşınızda kalanları da bu gizli ipuçlarını çözmek için kullanabilirsiniz. Evet, diğer bir ipucunda diyor ki bakın burada bir tane daire var. Ama içi boş, renksiz. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Bu tabi bazen daire olarak karşınıza çıkabilir. Bazen üçgen olur, bazen kare olur. Dediğimiz şey şu. Şekli belli ama rengi belli değil. Aynı şuradaki gibi. Bakın buraya bir daire koymuş. İçi boş. Normalde bizim renklerimiz sarı, kırmızı, maviydi. Dolayısıyla burada bir beyaz verilmiş. Yani beyaz bizim bir hedeflediğimiz bir renk değil. Demek ki bu bir ipucu. Şu kareli kısma, çizgili kısma daire gelecekmiş. Ama hangi renk daire geleceğini siz bulacaksınız. Zaten bakın iki tane daire mavi ve kırmızıyı buralara kesinlikle yerleştirmiştik. Diğer ki demek ki sarı daire de buraya gelecek. Şurada çarpı göreceksiniz. Yani ilerleyen size göndereceğim soruların bazısında çarpı göreceksiniz. Bu çarpı kesinlikle oraya o şekil ya da o renk gelemez demek arkadaşlar. Buradaki ipuçlarına göre şu şekilleri şöyle bir alana yerleştirmenizi bekliyoruz. İsterseniz başlayalım. Bakın şuradan hemen bir tane üçgenimi bulayım şuradan. Kırmızı üçgen şu alana gelecek. Bu alanın şurası olduğunu anlıyoruz. Ben hemen bunu bir kırmızı. Evet. Kırmızı üçgenimizi bakın burada buraya koyduk. Mavi daire. Bir tane mavi kare. Bakın şeklimiz şurası birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütunun orta. Yani şuraya mavi kare gelecekmiş. Sıra mavi dairede. O da tam ortadaki, yani köşegenin tam orta noktasına da mavi daire gelecekmiş arkadaşlar. Bakın birinci sıranın ipuçlarını kullanarak yerleştirmiş olduk. Şimdi diyor ki sarı kare şu şekilde küçük bir L çizerek onun üstüne koymanız lazım. Bakın bu şurası olabilirdi. Eğer ki şuraları kapatmasaydık şurası da olabilirdi. Ben şöyle bir kalem alıp göstereyim. Yani şuraya gelebilirdi şu kısma. Eğer ki şuralar olmasaydı buraya gelebilirdi. Ya da buraya gelebilirdi. Ama oraları doldurduk. O yüzden sadece şurası kalıyor arkadaşlar. O yüzden şu sarı kareyi küçük L'nin köşesine hemen koyalım.
Evet. Geldik kırmızı daireye. Arkadaşlar kırmızı daire şurada. Diyor ki sütun, bir tane sütun var. Bakın bir tane sütun var. Ama bu sütun acaba birinci sütun mu, ikinci sütun mu, üçüncü sütun mu? Bunu bilmiyoruz. Bunu zaten size söylemiyor. Bunu siz bulmanız gerekiyor. Kırmızı daireyi bir tane sütunun en üstüne koymamız gerekiyor. Zaten şöyle baktığımızda bakın iki tane sütunun zaten en üstlerini doldurduk verilen ipuçlarına. Sadece bir tane kalıyor. Demek ki o da şurası. Hemen kırmızı dairemizi de alıp verilen ipucuna yerleştirdik. Şimdi bakın burada bir tane ipucu var. Rengi belli değil. Şekli belli. Şekli nedir? Kare. Rengi belli mi? Değil. Şimdi verilen kısımda da diyor ki şuradaki kısma, şurasının neresinde olduğunu hemen bulalım. Bakın şöyle, şöyle ve şöyle bir şekli çizmiş. Yani şurayı çizmiş. Bunun şurasına bir daire gelecek, kare gelecekmiş. Zaten bizim karelerimizden iki tanesini yerleştirdik. Bir tane kare kalıyor. O kareyi de buraya yerleştireceğiz. Hangi kare? O da kırmızı kare arkadaşlar. Bakın burayı da tamamlamış olduk. Geldik aşağıya. Diyor ki şuradayız. Buraya bir tane mavi gelecek ama şeklini siz bulacaksınız. Zaten şekillerden bakın daire ve kareyi bulmuşuz. Geriye bir tane ne kalıyor? Üçgen kalıyor. Orası da üçgen mavi olacağını anlıyoruz. Evet. Geldik şuraya. Bakın diyor ki burada da bir tane daire var. Bu daireyi bir satırın en sonuna yerleştireceksiniz. Ama rengi belli değil diyor. Zaten bakın mavi ve kırmızı çıkmış. Bir tane sarı kaldı. Dolayısıyla o da sarı daire olduğu anlaşılıyor. Verilen ipuçlarının hepsini yerleştirdik. Bir tane boşluk kaldı. O boşluğa da ne kaldığını görebiliyorsunuz. Üçgen sarı kaldı. Onu da üçgen olarak yerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar verilen kitapçıktaki ipuçlarına göre 3 tane şekil, 3 tane renk. Kırmızı, sarı, mavi, kare, daire ve üçgeni ipuçlarına göre oyun alanımıza yerleştirmemizi isteyen bir oyun, Meta Forms oyunu. Anlaşılmayan bir nokta varsa lütfen bana yorumlarla ulaşın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir oyunda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.